Evet arkadaşlar, yirminci dersimize birlikteyiz. yirminci dersimizin konusu dil bilgisinde yapısı bakımından sözcükler. Yapısı yönüyle sözcükler arkadaşlar üç gruba ayrılıyordu. Birincisi arkadaşlar basit, ikincisi türemiş, üçüncüsü ise birleşik sözcükler olmak üzere. Peki bu basit, türemiş ve birleşik sözcüklerin özellikleri nelerdir? Sırasıyla bakalım. Basit sözcükler e, yapım eki almamış sözcüklerdir diyebiliriz. Ya hiçbir şekilde ek almayacak ya da ek alırsa da bu ek çekim eki olacak, yani yapım eki olmayacak. E, bu tür sözcüklere biz basit sözcükler diyoruz. Evet, hemen örneğimize bakalım. Masanın etrafına sandalyeleri koydu. Yukarıdaki cümlede geçen sözcüklerin tamamı çekim eki almıştır. Hemen bakıyoruz. Masa sözcüğüne nın eki, etrafına yine ına eki gelmiş. Sandalyeleri leri gelmiş, koydu da da du gelmiş. Ler ve i ekleri. Bunlar sözcüklere geldiğinde sözcüklerin anlamını değiştirmeyen arkadaşlar ne ekleridir? Çekim ekleridir. Bundan dolayı bu sözcüklerin anlamı ne yapmamıştır? Değişmemiştir. O yüzden bu sözcüklerimiz için basit sözcüklerdir diyebiliriz. Evet, aşağıdaki cümlelerde geçen basit kelimelerin altını çiziniz demiş. Hayat bize beklenmedik sürprizler hazırladı. Hemen bakıyoruz, hayat bize sürprizler e, sözcüklerine baktığımızda herhangi bir yapım eki almadıklarını görüyoruz. Bunlar basit kelimelerdir. Kar her tarafı bembeyaza boyamış. Hemen baktığımız zaman e, evet, boyamış beyaza tarafı her kar. Bütün sözcükler basit olarak kullanılmıştır. Sınıfımız kuzeye bakardı. Yine aynı şekilde hiçbir şekilde yapım eki almamış bu kelimeler. Onları düğünden sonra kimseler görmemişti. Yine baktığımız zaman arkadaşlar sözcüklerimiz hiçbir şekilde e, altını çizilen sözcükler hiçbir şekilde yapım eki almamıştır. Bu yüzden basit kelimedir. Mutfaktan insanı kendinden geçiren kokular yükseliyor. Burada baktığımız zaman kokular e, kendi kendinden, insanı ve mutfaktan sözcükleri hiçbir şekilde yapım eki almamıştır. Bu yüzden basittir. Köyün yakınında küçük bir küçük bir e, dere vardı. E, yine bunlara da baktığımız zaman hiçbir şekilde arkadaşlar yapım eki almamıştır. Bu yüzden bunların e, tamamı basit kelimedir diyebiliriz. Evet, geliyoruz türemiş sözcükler. Türemiş sözcükler ise en az bir yapım eki alarak anlamı değişen, yapısı değişen sözcüklerdir. Biz bu sözcüklere yapım eki almış halindeki bu sözcüklere gövde de ne yapabiliyoruz diyebiliyoruz. Yani türemiş sözcüklere aynı zamanda gövde halindeki sözcük de diyebiliriz. Evet, türemiş sözcükler tabii şöyle bir şey var. Yapım eki aldıktan sonra ister çekim eki alsın almasın önemli değil. Çekim eki alabilir ya da almayabilir. O kelimenin durumuna bağlıdır arkadaşlar. Yolda hepimizden daha hızlı yürüyordu. Baktığımız zaman sözcüğün kökü nedir arkadaşlar? Hızdır. L eki ne yapmıştır? Onun anlamını değiştirmiştir. O zaman bu sözcük için biz Yapım eki almış, yani türemiş sözcük diyebiliriz. Evet, yukarıdaki cümlede altı çizili sözcük isimden isim yapım eki alarak türemiş yapılı olmuştur Ee, diye e, not düşürmüş. Tabii onu biz size açıklamıştık arkadaşlar. Yukarıdaki cümlede geçen altı çizili sözcükleri incelediğimizde her birinin en az bir yapım, yapım eki aldığını görmekteyiz diyor. Hemen bakıyoruz. Çalış, çalışan. Evet, yapım ekimiz burada arkadaşlar. Sevmekten sevgi olmuş. Karşıdan karşıla, karşılanmak. Bakın gördüğünüz gibi yapım ekleri almış. Evet. Hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karşıla, karşılan, sevgi, an, en. Tabi yapım eklerinin özelliğine baktığımız zaman neye geldiyse ona göre bir yapım ekidir. Çalışmak fiiline geldiği için daha sonra da isim olduğu için fiilden isim yapım eki. Sevmek fiiline gelmiş, daha sonra isim olduğu için fiilden isim yapım eki. Karşı ismine gelmiş, onu daha sonra fiil yapmış, o zaman isimden fiil yapım eki. Daha sonra fiil haline tekrar bir ek gelmiş, fiilden fiil yapım eki olarak ne eki de gelmiş. Evet, aşağıda verilen cümlelerdeki altı çizili sözcüklerin türemiş yapılı olduğunu örneklerde olduğu gibi inceleyerek kanıtlayınız demiş. Hemen bakalım, çocukluğumuzda az mı yaramazlık yaptık? Çocukluğumuzda sözcüğüne baktığımız zaman şu örneklere bakıyoruz arkadaşlar. Sözcüğün önce kökünü bulacağız. Çocuk, daha sonra gelen ek luk eki sözcüğün anlamını değiştirmiş mi? Evet, çocukla çocukluk farklı bir şey değil mi? O dönemi anlamını taşıyan bir duruma gelmiş. O zaman e, bu ekimiz nedir arkadaşlar? Yapım ekidir. İsimden isim yapım eki. O yüzden bu sözcüğümüz türemiş yapılıdır diyebiliriz. Diğer eklere bakılmaksızın. Evet, yaramazlık sözcüğüne bakıyoruz. Yaramaz sözcüğü, yaramaz sözcüğü. Daha sonra arkadaşlar ne almış? Lık ekini almış. Yaramazlık yapma durumuna biz yaramazlık diyoruz değil mi? Yaramaz hareket etme durumuna. Anlamını değiştirmiştir. Bu yüzden e, türemiş yapılı bir sözcüktür diyebiliriz. Türkçe soruları bu sene daha kolaydı. Yine burada baktığımız zaman sözcüğümüzün kökü ne arkadaşlar? Türkçenin Türktür. Daha sonra gelen ek Ç'dir. Anlamını değiştirmiştir. Sormak fiiline bakıyoruz yine. Sormak fiiline gelen U eki ise onu evet fiilden isim ne yapmıştır? Yapmıştır. Ilık bir süt midemdeki yanmayı bastıracaktır. Ilımak fiili vardır. Ona gelen K eki onun anlamını değiştirmiştir. Yanmayı dediğimiz zaman yan fiiline M A eki gelmiş. Onu tekrar isim yapmıştır. Bastıracaktır. Basmaktan Bastırmak şeklinde olmuştur. Yine yapım eki almıştır. Bu yüzden bu sözcüklerimiz de aynı şekilde yukarıdaki olduğu gibi türemiş yapılıdır. Evet, birleşik sözcükler. Birden fazla sözcüğün bir araya gelerek yeni bir kavramı karşıladığı sözcüklerdir. Ata, Türk. Evet, ata ve Türk sözcükleri bir araya gelerek yeni bir kelime oluşturmuştur. İki farklı sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan bu tür sözcüklere birleşik sözcükler diyoruz. İki sözcükten meydana gelecek arkadaşlar. Bu ister fiil fiil olur, isterse isim fiil olur. Bu yönü fark etmez. Evet, hemen bakıyoruz. Aşağıdaki örneklerimizi inceleyelim. Evet, nasıl sözcüğüne baktığımız zaman özünde neymiş arkadaşlar? Ne ve asıl sözcüklerin birleşmesiyle oluşmuş. Hatta ses düşmesi, hece düşmesi bile mevcut. Demirbaş sözcüğüne baktığımız zaman demirle baş sözcükleri birleşmesi, Afyonkarahisar'da da yine Afyon'la Karahisar sözcüklerinin birleşmesiyle meydana geldiğini görmekteyiz. Tabii bu birleşme esasının farklı e, türleri var, farklı çeşitleri var. Yani iki ismin birleşmesi, bazen sıfatla fiilin birleşmesi, bazen sıfatla ismin birleşmesi, şeyi fiilin diyoruz arkadaşlar, sıfatla fiil değil de e, sıfatla ismin birleşmesi e, ya da fiille fiilin birleşmesi şeklinde de ne yapabilir? E, birleşik sözcük meydana gelebilir. Evet. Evet, bakıyoruz birleşik sözcükleri yapılarına ve göre ve oluşumlarına göre iki grupta e, ele alıyoruz demişiz. Birleşik sözcükler birleşik isim veya birleşik fiil olmak üzere iki farklı yapıdadır. Evet, hemen bakıyoruz oluşturma. İlk olarak birleşik isimleri biz şöyle bir irdeleyelim bakalım. Birleşik isimler nasıl oluşuyormuş? İsim tamlaması yoluyla, yani iki ismin birbirini tamamlaması yoluyla deniz artı altı gördüğünüz gibi. Hanım eli dediğimiz zaman ya da vezir parmağı da diyebilirsiniz arkadaşlar, değil mi? Buraya e, kullanılabilir. Evet, geçiyoruz. Çörek otu da olabilir arkadaşlar ya da çöre otu şeklinde de isim tamlaması kullanılabilir. Sıfat tamlaması yoluyla Karadeniz, Yenişehir, Kırk Ayak, değil mi? Evet arkadaşlar. Eskişehir örneğini verebilir misiniz? Tabii ki verebilirsiniz. Kırıkkale örneği verilebilir mi? Tabii ki örnek olarak verilebilir. Çünkü tamlayan tamlananın nasıl olduğunu bildiriyor. Bakın kara, yeni ve kırk sözcükleri birer sıfattır. Kara sözcüğü denizin sıfatı, yeni sözcüğü şehrin sıfatı, kırk ayağın sıfatı, işte Kırıkkale'de de kırık kalenin sıfatı, Eskişehir'de de eski şehrin sıfatıdır arkadaşlar. Bir isimle bir fiilin kaynaşmasıyla oluşabilir. Bilgisayar. Evet, baktığınız zaman bilgi isimdir, sayar fiildir. Gece isimdir, kondu fiildir. Tank savar örneğini verebiliriz arkadaşlar. Tank isimdir, savar, savar fiildir arkadaşlar. Evet.
Geçiyoruz. İki fiilin kaynaşmasıyla diyoruz. Biçer döver. Evet. Ee, yine biçmek ve dövmek fiilleri. Çek yat, çekmek ve yatmak fiilleri yine aynı şekilde arkadaşlar. Ee, ondan sonra daha ne olabilir? Oldu bitti diye bir şey de vardır. Oldu bittiye getirdiler bizi. Olmak ve bitmek fiillerinin birleşmesiyle ne yapmıştır? Ee, iki fiilin kaynaşması şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Yansıma sözcüklerin bir araya gelmesiyle burada da kulağa hitap etmesi gerekiyor. Kulağa hitap eden seslerin ağızdan taklidi yoluyla oluşması gerekiyor. Şak şak, çanta, çata, çap, çatapat e, diyorlar arkadaşlar. Ya da işte çıt çıt diye bir şey vardır değil mi? E, işte düğme yerine kullanılan. Bu da yansıma sözcükten türemiştir. Çıt çıt diye ses çıkar dediği için. Evet, birleşik fiillere geldi sıra. İsimlerin oluşma şekillerini e, çıkarmış olduk. Birleşik fiiller üç farklı şekilde oluşur. Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiiller diyoruz biz buna. Birinci çeşidi ne? İsim artı yardımcı eylem şeklinde oluşur. E, formülü böyle arkadaşlar. İsim olacak, ardından yardımcı eylem olacak. Tabii yardımcı eylemleri de bilmek lazım. Burada belirtilmiş gördüğünüz gibi etmek, olmak, kılmak, eylemek ve buyurmak sözcükleridir. İsimle bu sözcükler birleştiğinde birleşik eylem ortaya çıkıyor. Evet, sizden ayrı bir hayatı tercih ettim. İsteklerini yapınca mutlu oldu. Yardım ederek çok mutlu kıldın diyoruz. Eyle, yardım eylediler. Yardım eyledi dediğimizde. Sonra buyur fiilini kullanarak da e, fiil kullanınız. İşte emir buyurdu dediğimizde de emir buyurdu dediğimizde de yine bunların hepsi arkadaşlar isim artı yardımcı eylem şeklinde oluşmuş birleşik fiillerdir. Geçiyoruz kurallı birleşik fiiller. İki fiilin belli bir formül çerçevesinde bir araya gelmesiyle oluşan birleşik fiillerdir. Burada tabii biz buna şöyle diyoruz. Kalıplar vardır. E bilmek, e yazmak, e durmak, e kalmak, e gelmek, ı vermek, e, e durmak gibi e, kalıplarla karşımıza çıkmaktadır. Yani biz şuna formül olarak şöyle diyebiliriz. E, fiil artı, fiil artı işte bu dediğimiz e, sözcükleri e bilmek, e bilmek. Yani şuraya ben daha şey yazayım onu arkadaşlar. Hemen şu kenara alalım. E, ne? Fiille neyin birleşmesiyle artı diyoruz. E bilmek, başka e durmak, başka e kalmak, e gelmek, i vermek, Başka e yazmak şeklinde ne yapmaktadır? Karşımıza çıkmaktadır bu kalıplarla. Gördüğünüz gibi tırmanabilirim, koşu verdi, şaşa kaldık, düşe yazdı. Fiil artı fiil şeklinde oluşmuş birer birleşik fiillerdir arkadaşlar. Geçiyoruz anlamca kaynaşmış birleşik fiillere. Anlaşma, anlamca kaynaşmış birleşik fiiller tabii e, nasıl oluyor arkadaşlar? Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerde e, fiiller gerçek anlamından uzaklaşıyor, diğer sözcüklerle kaynaşarak yeni bir fiili karşılıyor. Ha, biz buna aynı zamanda şöyle bir şey de söylüyoruz arkadaşlar. Diğer ifadeyle deyimleşmiş birleşik fiiller. Deyimleşmiş birleşik fiiller e, anlamca kaynaşmış birleşik fiil sayılıyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani bir deyimin içerisinde fiil varsa o fiil deyimle birlikte, deyimdeki diğer sözcüklerle birlikte anlamca kaynaşmış birleşik fiil ortaya çıkarıyor. İyi bir avukat olmayı kafasına koymuş. Dikkat ederseniz kafasına koymak nedir? Deyimleşmiştir değil mi? Dert yanmak deyimleşmiştir. El uzatmak deyimleşmiştir. Bu sözcükleri hiçbir şekilde arkadaşlar şu sözcük gruplarını ne yapamazsınız? Bir yerden ayıramazsınız. Ondan dolayı buna ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Dikkat etmemiz gerekiyor. İşte örnek verecek olursak, işte onlarla birlikte bu işi başarabilmek için el ele vermeliyiz. El ele vermek deyimi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu birbirinden ne yapmaz? Ayrılmaz. O yüzden anlamca kaynaşmış, birleşmiş, birleşik fiil e, yapmış oluruz. Evet, alıştırma kısmına geliyoruz arkadaşlar. Silgiler, televizyon, kuraklık, ağaçlardan oyuncu gençlikte. Yukarıdaki sözcükleri örnekte olduğu gibi kök ve eklerine ayırınız demiş. Silgileri ayırmış. Silmekten silgi, silgi ardından çekim eki getirmiş. Hemen televizyonu ayıralım. Televizyon. Bunu herhangi bir şekilde köküne ekine ayırabilir miyiz arkadaşlar? Hayır, ayıramayız. Zaten sözcüğün kök hali televizyondur. Bu yüzden bunu ayıramıyoruz. Evet, tuzak bir etkinlik değil mi bize? Kuraklık sözcüğüne bakıyoruz. Kurak sözcüğü sözcüğün köküdür. Ardından lık eki gelmiştir. Yapım ekidir. Ağaçlardan sözcüğüne bakıyoruz. Ağaç sözcüğüne lar yapım eki gelmiş. Ardından dan hal eki gelmiş ve bu şekilde ayırmışız. Oyuncu, oyundan, oyundan cu eki gelmiş, oyuncu olmuş. Gençlikte yine genç, gençlik, gençlikte şeklinde ne yapılmıştır arkadaşlar? Ayrılmıştır. Yukarıdaki sözcüklerden hangileri almış olduğu ekle yeni bir anlam kazanarak farklı bir sözcük haline gelmiştir? Bu sözcükleri birer cümle içinde ne yapınız? Kullanınız. Evet. Yukarıdaki sözcüklerden hangileri almış olduğu ekle yeni bir anlam kazanarak farklı bir sözcük haline gelmiştir? Bu sözcükleri birer cümlede kullanınız. Hangileri gelmiş arkadaşlar? Tabii cümle içerisinde siz kullanın ama biz sözcükleri belirleyelim. Kuraklık değil mi? Yapım eki almış.
Bakıyoruz oyuncu yine aynı şekilde, gençlik yine aynı şekilde yapım eki almıştır. Farklı bir sözcük haline gelmiştir. Evet, bu yıl kuraklık oldukça fazla. Cümlede kullanacak olursak, cümlemizde kullanacak olursak kuraklık oldukça fazla diyebiliriz. Başka işte e, bu oyuncu oldukça profesyonel dediğimizde, e, gençlik elden gidiyor dediğimizde yine cümle içerisinde de kullanmış olduk. Aşağıda verilen birleşik sözcükleri anlam özelliklerine göre gruplandırarak uygun bölüme yazınız. Denizaltı. Denizaltı. Baktığımız zaman arkadaşlar denizaltı bir taşıtın ismi değil mi? Denizin altında giden bir taşıtın ismi. Baktığımız zaman burada e, sözcüklerin ikisi de ne yapmıştır arkadaşlar? Anlamını kaybetmiş midir? Deniz sözcüğü kaybetmemiş ama altı sözcüğü kaybetmiştir. O yüzden e, biri anlamını kaybedenler grubuna dahil edebilir miyiz? Edebiliriz. Kuşburnu sözcüğü yine her ikisi de anlamını kaybetmiştir. Buzdolabı, evet baktığımız zaman buzdolabı ne yapmıştır arkadaşlar? Her ikisi de anlamını korumuştur. Tahta kurusu dediğimiz zaman yine baktığımız zaman tahta kurusu, tahta kurusu anlamını kaybetmiş değil mi arkadaşlar? Kuru sözcüğü e, böceğin adını kurmuştur. O yüzden her iki sözcük de ne yapmıştır? Anlamını kaybetmiştir. Biçer ve döver sözcüklerine baktığımız zaman biçmek ve dövmek sözcükleri e, yine aynı şekilde her iki sözcükte anlamını ne yapmıştır? Kaybetmiştir. Çörek otu e, hiçbir şekilde ne yapmamıştır? E, bakın ikinci sözcük anlamını korumuştur. Birinci sözcük de korumuştur. O yüzden her ikisi de anlamını koruyanlar sınıfına koyabiliriz. Basım evi her ikisi de anlamını koruyanlar sınıfında. Güneybatı her ikisi de anlamını sonuçta arkadaşlar e, koruyor. Güney ve batı ifadeleri. Deve dikeni dediğimiz zaman yeni bir anlam ortaya çıkarıyor. O yüzden ikisi de anlamını kaybedenler e, grubunda mıdır? Hayır, biri anlamını kaybediyor arkadaşlar. Diken, deve anlamını kaybediyor. Diken anlamını koruyor sonuçta. Başakşehir sözcüğüne baktığımız zaman arkadaşlar Başak'la bir mana yok ama şehir sonuçta anlamını koruyor e, diyebilir miyiz arkadaşlar? E, tabii bir yerin anlamını taşıdığı için ikisi de anlamını kaybetmiştir. Alabalık yine baktığımız zaman ikinci sözcük, her iki sözcük de anlamını korumuştur. Sonuçta ala da vardır, balık da e, şey vardır, anlamında vardır. İkisi de anlamlıdır bunun. Bilgisayar sözcüğüne baktığımız zaman e, yine anlam kaybetmiş midir arkadaşlar? E, evet arkadaşlar, her ikisi de anlamını Kaybetmiş midir? Kaybetmemiştir. İkisi de anlamını korumuştur arkadaşlar. Anıtkabir anlamını korumuştur. Aslan ağzı anlamını kaybetmiştir. Kayın ana e, anlamını korumuştur. Ateş böceği anlamını e, baktığımız zaman ateş korumamış, böcek korumuştur. Bir anlamını korumuş. Gecekondu e, anlamını kaybetmiş. Delgeç, e, delip geçmek anlamında ikisi de anlamını korumuştur arkadaşlar. Hanımeli e, her iki sözcükte anlamını kaybetmiştir. Karnı yarık, yarık e, karnı olan bir şey için kullanılmıştır. O yüzden ikisi de anlamını korumuştur. Baş çavuş baktığımız zaman yine her ikisi de anlamını ne yapmıştır arkadaşlar? Korumuştur diyoruz. Evet, birkaç tane sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi birden fazla yapım eki almıştır? Bilmekten bilgi, bilgiden bilgili olmuştur. Yani sözcüğü şöyle ayırabilir misiniz arkadaşlar? Bil, bilgi, bilgili şeklinde ayırabilirsiniz. O zaman cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, ikinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi gövde durumundadır? Gövde neydi? Yapım eki almış sözcüklerdir. Ona göre yapım eki almış sözcüğe bakacağız arkadaşlar. Aceleci sözcüğünün yapım eki aldığını görüyoruz. O yüzden cevabımız Adana olacaktır. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi birleşik yapılıdır? Hemen iki sözcükten meydana gelmesi gerekiyordu. Niçin, nasıl meydana getiriyor? Ne için sözcükleriyle meydana geliyordu değil mi arkadaşlar? O yüzden ne ile ne ile için sözcüklerinin birleşmesiyle meydana geldiği için arkadaşlar biz buna birleşik yapılı sözcük diyebiliriz. Suçüstü gecelerde birçoğu sözcüklerin yapısı aşağıdakilerden hangisine sırasıyla verilmiştir? Suçüstü arkadaşlar iki sözcüğün birleşmesiyle oluşmuştur, birleşiktir. Gecelerde herhangi bir yapım eki almamış basit bir sözcüktür. Birçoğu yine birleşik bir sözcüktür. Cevabımız buna göre C seçeneği olmalıdır. Evet arkadaşlar, yirminci dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.